Vanları kendi kaderlerine bırakılmış, kendi çıkarları doğrultusunda hareket edilip hep 3. sınıf, 4. sınıf muamelesi görülmüştür. Ben bunu özellikle söylemek istiyorum. Bu bir şikayet anlamda değil, benim görüşümdür. Burada ne olması gerekiyor? Ne dedik? Van birinci sırada dedik. Esenyurt'ta 90 bin tane Vanlı var. 90 bin tane Vanlı daha önce biz burada siyasi partiyi kötülemiyoruz. Çünkü bütün partilerde bizim kıymetli arkadaşlarımız var, dostlarımız var, kardeşlerimiz var. Değil mi şey? Dilaver Arvas AK Parti meclis üyesi. Ve başımın üstünde her zaman yeri var. Saygı duyduğum, sevgi duyduğum, babası da keza aynı şekilde önünde eğildiğim kıymetli bir büyüğümüz. Burada parti meselesi değil, kişi meselesi gidiyoruz arkadaşlar. Kişi meselesi nedir? Bizim birlik olma zamanımız geldi. Ben bir dahaki dönemde olurum olmam. Bunu Allah bilir. Ben burada kendimi ön plana çıkartmak için asla bu rantı yapmam. Çünkü benim hiçbir zaman belediyenin parasına, puluna hiçbir zaman ihtiyacım olmadı, olmaz da. Ama vatandaşım için eğer ben bu yola girmişsem vatandaşım için hizmet etmek zorundayım. Onların taleplerini yerine getirmek zorundayım. Şikayetlerini hızlı bir şekilde